Merhaba arkadaşlar, otuz yedinci hafta kadro kurulumu ile beraberiz. Her zamanki gibi yine kaleciden başlıyorum vakit kaybetmeden. Ee, bu hafta benim kalecim Beşiktaş'tan Ersin Destanoğlu olacak. Ee, defansımsa Beşiktaş'tan yine Valentin Rozier olacak. Diğer defansım Galatasaray'dan Van Aanholt olacak arkadaşlar. Diğer defansım Konyaspor'dan Guilherme olacak. Orta sahadan e, Konyaspor'dan Mihalak, Gaziantep'ten Maxim olacak arkadaşlar. Ee, biraz ben sürpriz yapacağım bu hafta. Kayserispor'un da ben yedek kadroyla çıkacağını düşünüyorum. <clears throat> Biraz risk alıp Abdülkadir Parmak'ı <clears throat> kadroma alacağım arkadaşlar. Ee, diğer orta saha Antalyaspor'dan duran topları kullanan Kasımpaşa Antalya maçının ben gollü geçeceğini düşünüyorum. Duran topları kullanan Fernando'yu alacağım. Ee, diğer orta saham Galatasaray'ın ligin son e, iç, e, son değil de iç saha maçında Adana Demirspor'u ben mağlup edeceğini düşünüyorum. O yüzden Kerem'i alacağım. Forvetim ise arkadaşlar Beşiktaş'tan son maçta beğendiğim Larin olacak. Diğer forvetim yine Kayserispor'dan İlhan Parlak olacak. Yedeklerse arkadaşlar forvet yedeğim Antalyaspor'dan <clears throat> yine son haftaların golcü ismi Wright. Orta saha yedeğim Beşiktaş'la Ghezzal'la e, N'Koudou arasındayım ama penaltılarda artık Ghezzal kullanıyor. E, Ghezzal'ı alacağım. Defans yedeğim yine Konyaspor'dan sürpriz golcümüz Bardakçı olacak. Yedek kalecim ise arkadaşlar Başakşehir'den Volkan Babacan olacak. E, Tilki'ye göre şöyle bir ayarlama yapacağım arkadaşlar. Kaptanım benim Larin olacak bu hafta arkadaşlar. Ghezzal'la Larin arasındayım ama biliyorsunuz orta sahadan kaptan yapmak biraz daha riskli. Ben Larin'den bu hafta bir patlama bekliyorum. Kaptanım e, Larin olacak. Bu şekilde kaydediyorum. Herkese bol puanlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.